Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulullah. Yehova Şahitleri adını nereden alıyor? Yehova Şahitleri, Tevratta geçen ve insanlar bilsin ki adı Yehova olan sen, bütün yeryüzü üzerinde yalnız sen yücesin. Mezmurlar 83. bölüm 18. cümle ve ben Yehovayım, adım budur. Onurumu bir başkasına, övgülerimi putlara bırakamam. Yeşaya 42. bölüm 8. cümle geçen Yehova adının Tanrı adı olduğu ve İncil'de geçen Krallığın bu iyi haberi dünyanın her yerinde bütün milletlere şahitlik amacıyla duyurulacak ve son o zaman gelecek. Matta 24. bölüm 14. cümledeki şahitlik vurgusunu birleştirip Yehova şahidinin adını kullanmışlardır. Neden Yehova adını seçtiklerine gelecek olursak, Yahudiler 10 emirden biri olan ve Tevrat'ta geçen Tanrın Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın. Çünkü Rab adını boş yere ağzına alanları cezasız bırakmayacaktır. Çıkış 20. bölüm 7. cümle doğrultusunda Tanrı'nın ismi olarak kabul ettiği Yahve'yi kullanmamak için Adonai demeye başlamışlardır. Daha sonra Yahve'nin yazılışı olan YHV ile Adonai'yi birleştirerek Yahova yani Yehova'yı kullanmışlardır. Yehova ismini Hristiyanlar kullanmaz. Sadece Yahudiler ve Yehova şahitleri kullanır. Velhamdülillah.